Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün keratin bakımı yapalım diyorum. Saç botoksu da diyen var. Uzun zamandır saçlarıma keratin yapmıyordum ve saçlarım boyadan dolayı aşırı derecede yıprandı ve uçları çok böyle püskül püskül olmaya başlamıştı. Daha önce keratin bakımı ile ilgili bir video çekmiştim. Orada hala daha sorular gelmeye devam ediyor. Hem o soruları cevaplamış olurum. Hem de tekrardan bir keratin bakımı yaparız birlikte. Nasıl yapıyorum bunu size tekrardan göstermek istedim. Bu arada bir vlog başlattım. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben aslında çok fazla vlog çeken bir kanal değilim aslında ama kanalımda vloglar da olsun istiyorum. Kendi hayatımdan kesitleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Evdeyken veya dışarıya çıktığımda veya tatildeyken neler yapıyorum, bunlardan da bahsetmek istiyorum. O yüzden arada böyle kanalımda vloglar da olacak. Diğer videoların, diğer konuların dışında. Şimdi her neyse, çok da konudan sapmak istemiyorum. Size şöyle daha önce de kullanmış olduğum bu Bio Keratin Gold serisini göstereceğim. Bu arada asla sponsorlu bir video değildir. Tamamıyla kendi görüşlerimi içeriyor. Kendim para verip aldım. Kimse bana göndermedi bu ürünü arkadaşlar. O yüzden çok objektif bir şekilde yorumlarımı daha önceki videomda yapmıştım. Çünkü ilk kez kullanmıyorum. Etkisini biliyorum. İyi olduğunu biliyorum ki tekrardan kullanacağım ve tekrardan sizlere göstereceğim bu keratin setini. Şimdi ilk önce şu kutu içeriğini çok hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Çünkü saçım gerçekten kurudu. Ve bu kadar kuru olmaması gerekiyor saçınızın bu keratini uygularken. İlk önce şu şampuanı göstereyim. İçerisinde setin 3 adet ürün bulunuyor. İlk önce şöyle bir şampuanı var. Saç kremi var. Ve bir de tabii ki de keratini var. Şöyle göstereyim. Kocaman 700 milimlik koca şişelerde geliyor arkadaşlar. Ben aldığımda çok daha uygun fiyatlıydı bu keratinlerin fiyatı. Ama şu andaki dönemden dolayı fiyatları iki katından da fazla artmış diyebilirim. Şimdi hemen uygulamaya geçelim. Çünkü dediğim gibi saçlarım kurumaya başladı. O yüzden hemen geçelim arkadaşlar ki bir anlamı olsun keratinin de. Şöyle ilk önce kullanmadan önce güzelce bir çalkalamanız gerekiyor. Ben şöyle bir boya kabı kullanacağım.
Kafama göre şu kadar koydum. Yetmezse ekleyin üzerine. Bir tane de eldiven aldım arkadaşlar. Ben genelde eldivenle uyguluyorum. Şimdi çok hızlı bir şekilde artık saçıma uygulamam gerekiyor. Dediğim gibi saçlarınızın bu kadar kuru olmaması gerekiyor. Nemli olması gerekiyor. Benimkiler bayağı bir kurudu arkadaşlar. Siz yapmayın bu şekilde. Birazcık nemli bırakın. Şimdi hızlıca uyguluyorum. Zaten çok vakit kaybettim. Gerçekten çok vakit kaybettim. Artık böyle hızlıca bütün saçıma uyguluyorum. Bu arada arkadaşlar benimkisi ev tipi, yani kuaförde uyguladığınız zaman bunu o ince taraklar var ya, onlarla uyguluyorlar. Böyle tek tek tarıyorlar. Bütün ürünü saçınızın her teline nüfuz edene kadar tek tek tarıyorlar. Bizimkisi birazcık ev tipi olacak. Şimdi şu tutam tutam ayırarak başlıyorum. Diplerine çok getirmemeye çalışın bu arada. Boylarına uygulamanız yeterli olacaktır. Şimdi keratin ne işe yarıyor? Keratin tabii ki de saçımızda bulunan bir şey zaten. Ve saçlarınız benim gibi çok yıprandıysa boya kaynağı olabilir. Fönden dolayı veya pres yapıyorsanız, çok fazla düzleştirici kullanıyorsanız ondan dolayı da saçlarınız yıpranmaya başlamış olabilir. İlk önce bakım için, daha sonrasında kalıcı düzlük de yapmak istiyorsanız aynı zamanda bakımla birlikte kalıcı düzlük için de bu ürünü kullanabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben düzlük için değil bakım için uygulayacağım. Şimdi biraz daha keratin aldım. Şöyle göstereyim çünkü az geldi benim saçıma. Dediğim gibi ben bakım için uygulayacağım. Düzlük istemiyorum. Düzlük olmasa da olur ama saçlarımın aşırı yıprandığını fark ettim. Özellikle bu son dönemde. Bir de yaza giriyoruz. Tekrardan yaparım. Onu da muhtemelen düzlük sağlasın diye, bu kabarmayı kontrol altına alsın diye tekrardan bir uygulama yaparım. Ama dediğim gibi ben bakım için yapacağım. Hafiften bir göz yanmaları başladı arkadaşlar. O yüzden mümkünse kesinlikle balkonda yapın bence. Mutlaka açık alanda yapın. Camları, pencereleri açın eğer içeride yapacaksanız da. Çünkü göz yakmalar şimdiden başladı bile. Ben iyice sürdüm galiba. Şöyle biraz daha süreyim şu kalanı. Özellikle uçlarına sürmek istiyorum çünkü oraları çok yıprandı ve çok fazla kabarıyor. Şimdi tarama aşamasına geçiyoruz.
Ürün saçımın her yerine iyice nüfuz etsin diye sık sık taramanız gerekiyor. Şimdi gelelim bu ürünü nasıl kullanmanız gerekiyor. Eğer böyle üçlü bir set alırsanız arkadaşlar içerisinde şampuanı, saç kremi ve keratini bulunuyor. Keratin bakımına geçmeden önce ilk önce şu içerisinde olan şampuanı ile saçlarınızı yıkamanız gerekiyor. Tuzsuz şampuan bu. Keratin öncesi mutlaka mutlaka tuzsuz şampuan kullanmanız gerekiyor. Bu arada ben Trendyol'dan aldım bu ürünleri. Linkini mutlaka açıklamalar kısmına bırakacağım. Eğer böyle üçlü bir set halinde almak istemiyorsanız sadece keratini de satıyorlar. Sadece keratini de alabilirsiniz. Fiyat olarak daha uyguna geliyor. Şampuan yerine o zaman ne kullanacağım diye merak edecek olursanız da bebek şampuanı kullanabilirsiniz. Zaten saçlarınızın düz kalmasını istiyorsanız, bu uygulamayı saçlarınız düz olsun diye istiyorsanız bakımdan ziyade, düzlük için istiyorsanız daha doğrusu sürekli tuzsuz şampuan kullanmanız gerekiyor ve onun yerine bebek şampuanı kullanabilirsiniz. Sadece dediğim gibi keratini alacak olursanız. İlla ki bu üçlü seti almanıza gerek yok. Sadece dediğim gibi keratin setini de alabilirsiniz. Ama diyelim ki siz bu üçlü seti aldınız. İlk öncesinde tuzsuz şampuanla saçınızı bir güzel yıkıyorsunuz. Sonrasında ise saçlarınız nemliyken, benim az önceki kurumaya yüz tutmuş saçlarım gibi değilken, birazcık daha nemli halindeyken keratini uygulamaya başlıyorsunuz. Eğer dediğim gibi düzlük için istiyorsanız çok daha ince tutamlar halinde ayırmanız gerekiyor. Çok daha ince bir tarakla taramanız gerekiyor. Ben en son taradım. Ama aslında kuaförler nasıl yapıyor? Bir tutamına ürünü sürdükten sonra o ince taraklar var ya, çok ince olanlar var kuaför tarakları. Sık sık tarıyorsunuz her bir tutamı ve en son bütün uygulamayı yaptıktan sonra ürünü saça iyice sürdükten sonra, iyice taradıktan sonra da sık sık taramanız gerekiyor. Kalıcılığı da o kadar fazla olacaktır arkadaşlar. O yüzden en büyük adımlarından bir tanesi çok ince tutamlara ayırarak saça ürünü yedirmek. Daha sonrasında sık sık taramak ve kuruma esnasında da bol bol taramanız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada ürünün yüzünüze temas etmemesine özen gösterin. Ben o yüzden kullanırken eldiven kullandım. Elimle temas etmesini istemedim. Zaten arkasında da yazıyor ürünün nasıl kullanmanız gerektiğini. Düzlük dışında saçınıza gerçekten bakım yapıyor. Her bir saç telinizi kalınlaştırıyor. İlk kullanımdan itibaren zaten anlamaya başlıyorsunuz. Özellikle saçınızı yıkadıktan sonra o saçınızdaki dolgunluk hissini gerçekten anlayacaksınız arkadaşlar ne demek istediğimi. Keratin gerçekten çok güzel bir ürün. Ben de elimden geldiği kadar kullanmaya çalışıyorum sık sık. Ama uzun zamandır açıkçası kullanmamıştım. Hazır kullanacakken de sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi ürünü saçımıza uyguladık ve uyguladıktan sonra nasıl bir adım bekliyor bizi? Bu şekilde 45 dakika kadar beklememiz gerekiyor. Ürünün saçı iyice emmesi gerekiyor. 45 dakika sonunda saçlarınız birazcık nemli kalabilir.
Fön makinesiyle saçlarınızı iyice kurutmanız gerekiyor. Yani ürünün saçta ıslaklık bırakmaması gerekiyor. Çünkü bir sonraki adım presleme adımı ve saçınız eğer ıslak kalırsa hem çok fazla duman çıkacak. Çok kötü bir koku yayıyor çünkü o pres esnasında. Hem o kokuya maruz kalacaksınız hem de saçınıza zarar verebilirsiniz. O yüzden 45 dakika sonunda mutlaka ama mutlaka fön makinesiyle ürünü iyice saçımızda kurutuyoruz. Daha sonrasında pres adımına geçiyoruz. Düzleştirme adımına geçiyoruz. Ve pres adımı çok önemli bir adım. Çünkü gerçekten presleme aşamasında inanılmaz bir duman yoğunluğu oluyor. Koku çok berbat oluyor. Genzinizi çok fazla yakıyor. O yüzden kesinlikle havadar bir yerde yapın. Açık alanda yapın. Asla kapalı alanda yapmayın arkadaşlar. Şu anda bile benim genzim yanmaya başladı. Şimdi ürünü uyguladık. Pres aşamasını geçtik. Peki ürün saçımıza ne kadar kalmalı? Saçınızda bir 2 gün, 3 gün kadar tutun arkadaşlar. Ve her gün uyandığınızda veya gün içerisinde tekrardan tarayıp mutlaka düzleştirin. Ve 3. günün sonunda veya 2. günün sonunda hiç fark etmez. Yıkamadan önce de düzleştirip o şekilde banyoya girin. Ve banyodan çıktıktan sonra da fön makinesini böyle yukarıdan tuttuğunuz zaman, şöyle aşağıdan değil de şöyle yukarıdan kurutmaya başladığınız zaman saçlarınızın iyice düzleştiğini, parladığını, canlandığını ve dolgunlaştığını göreceksiniz arkadaşlar. Geçen sene sanırım yine keratin videosu ile ilgili bir video çektiğimde bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi düzleştirme aşamasında düzleştiriciye ürünün zarar verip vermediğiydi. Ben öyle bir şey gözlemlemedim arkadaşlar. Yani benim düzleştiricime asla bir zarar vermedi. Plakalarını etkilemedi. Yine aynı şekilde aynı performansla devam ediyor. Bunun dışında hamilelikle ilgili bir şeyler sormuşsunuz. Hamileler uygulayabilir mi diye. Nefes darlığı ve hamileler uygulamasın diye zaten arkasına not olarak düşünmüş. O yüzden uygulamayın arkadaşlar. Bir de emziren anneler çok fazla sormuş. Onunla ilgili bir şey söylemem doğru olmaz arkadaşlar. Ama evinizde küçük bir bebeğiniz varsa koku gerçekten çok keskin ve bebeğinize zarar verebilir. O yüzden uygulamayın derim ben. Yani emziriyorsanız da başka bir yerde dahi olsa bilmiyorum arkadaşlar. Doktorunuza danışın. O şekilde eğer uygulamanızda izin veriyorsa uygulayabilirsiniz. Ama bence bilmiyorum arkadaşlar, uygulamasanız daha iyi olur. Çünkü ürün saçınızda da kalacağı için bebeğinizi aldığınızda, bebeğinize yaklaştığınızda veya emzirdiğinizde o kokuya bir şekilde maruz kalır. O yüzden bence hiç risk etmeye gerek yok arkadaşlar. Benim tavsiyem emziren annelerin uygulamaması tarafındandır. Bunun dışında başka bir keratin markası önerir misiniz diye soranlar olmuş. Ben bundan önce böyle turuncu şişesi olan daha küçük şöyle bir şeydi sanırım şişesinin boyutu. Çok küçüktü. Öyle bir keratin kullanmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam ismi Voco'ydu.
Ondan da memnun kalmıştım. Yani ben bunu kullandığım için diğer keratinler iyi midir, kötü müdür bilemiyorum. Eğer siz kullandıysanız farklı bir marka öneriniz varsa tabii ki de öneride bulunabilirsiniz. Onu da denemek isterim. Bu arada ürünün boyutu gerçekten çok çok fazla ve çok da uzun bir süre gidecektir. Zaten şöyle söyleyeyim size. Bunun son tüketim tarihi 2026 yılına kadar. Bayağı bir var. Daha 3 sene var. 3 senede de ben bunu kaç kere bitiririm muhtemelen. Dışarı çıkacağım. O yüzden alelacele bir düzleştirmem gerekiyor. Yoksa bakın çok aşırı kabarık oldu. Bu şekilde mümkün değil. O yüzden şöyle birazcık o kabarıklığı gitsin. Biraz düz dursun, bana yeter zaten. Ondan sonra akşam ama yıkayacağım. Çünkü gerçekten boğazımı yakmaya başladı. Şimdi yetiştiremem diye yıkamadım. Hızlıca şöyle bir düzleştireceğim sadece beni kurtarsın diye. Ama akşam kesinlikle yıkayacağım arkadaşlar. Çünkü çok kötü rahatsız ediyor. Gözlerim yanıyor. Gözlerim çok kötü yanıyor. Dumanı görüyor musunuz?
Siyah ya da beyaz.
Siyah çok toz tutar.
Siyah çok dostlar, beyaz. Sunroof olsun. Ha böyle camı açmalı.
<laughs>
<laughs> Sunroofsuz araba istemiyorum artık.
Yani sonra kötü olur.
Sunroof güzel ya.
Saçım çok kabardı.
Ne mi var acaba ya?
Yok. Çünkü ben bugün saçımı düzleştirmeyecektim.
Ha.
Güya.
Onun bir olayını öğrendim ben, biliyor musun?
Ne?
Islak mendil var mı?
Anlat.
Saçını böyle yana at. Islak mendille sil.
Tarakla.
Hiçbir şey yapma. Islak mendille böyle yap.
Ama ne olacak ki?
Bütün o şeyini alıyor elektriklenmeyi.
Gerçekten mi?
Bak.
Tarakta oluyor normalde o.
Hayır hayır. Islak mendili aç.
Ama.
Saçını komple yana al. Topla böyle. Sonra şey yap. Hepsini ıslak mendille böyle.
Anladım. İşe yarar mı? Dur bakayım, deneyeyim, merak ettim. Kabarık şu an.
Evet.
Evet.
Hepsini al, tamam mı? Ondan sonra güzel sar hepsini.
Aldım.
Evet.
Şöyle sardım.
Evet. Hop çek.
Islandı. <laughs>
Elektriklenmesi gitmedi mi?
Gitti mi? Gitti gibi sanki. Evet. Dur şu ön tarafı yapayım biraz da.
Yap bakalım yap.
Şuraya.
Evet yap. Gitti galiba.
Gitti mi? Şuralara da yapayım.
Yap yap aynen yap. Yap bakayım gidecek mi? Merak ettim.
Gitti mi? Ya bunu normalde tarakta yapıyorlar. Tarağa geçiriyorsun bunu.
Ha.
Şeylerini. Hani tır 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 yani geçiriyorsun. Sonra öyle tarıyorsun.
Ben onun bir tane videosunu gördüm.
Evet doğru. Demek ki alabilir. Evet. Mantıklı geldi şu anda.
Dur bakayım bulabilirim.
Saçlarımın ekstra parladığını hissediyorum. Şöyle göstereyim size bir saniye. Gerçekten ekstra parladı ama parlaklık için, saç parlaklığı için size inanılmaz bir kür göstereceğim. Çok çok işe yarıyor. İlk kullanımdan itibaren farkını kesinlikle görüyorsunuz. Onu ayrı bir videoda göstereceğim. Aşık olacaksınız onu da. Bu arada şöyle siyah nokta maskesi yaptım. Benimkisi şu BBT'nin siyah nokta maskesi. Başka elimde olmadığı için bunu tüketmek istedim. Şimdi hızlıca saçlarımı kurutacağım. Biraz da böyle cilt bakımı falan yapmak istiyorum kendime. Çünkü cildimin bu hastalıktan dolayı özellikle çok fazla kuruduğunu, burnu falan da çok akıyordu. Şu anda pek bir kırmızılık gözükmüyor ama gerçekten cildim aşırı derecede kurudu. O yüzden şöyle güzel bir cilt bakımı da yapmak istiyorum. Saçlarım da hazır, keratinledim. Modum yüksek. Bir de güzel cilt bakımı yaptıktan sonra mis gibi uyurum artık. Videoyu kapatmadan önce birkaç şey daha göstermek istiyorum size. Banyoda göstermeyi unuttum ama ben uzun zamandır şu amla yağını kullanıyorum. Bu benim ikinci şişem olması lazım ve bitmek üzere gördüğünüz gibi. Çok çok memnunum. Bunu başka videolarda uygulamalı olarak gösteririm, detaylı olarak anlatırım. Sarı saçlar da kullanabilir arkadaşlar. Çünkü yeşillenme yapıp yapmadığını bana çok sormuştunuz. Ama ben gördüğünüz gibi böyle bir problem yaşamadım. Yani yeşillenme yaşayan varsa belki kullandığı ürün orijinal değildir, bilmiyorum. Çünkü orijinal olması çok önemli bunların. Ki bir etkisi olsun, bir anlamı olsun. Benim kullandığım orijinal bir ürün ve gerçekten de faydasını gördüm. Bunun da linkini bırakırım açıklamalar kısmına. Keratinle birlikte eğer almak isterseniz buna da bakabilirsiniz. Son olarak da şu çok kısa 2 dakika kadar şu Gratis'ten almış olduğum şeyleri göstermek istiyorum. İndirim vardı biliyorsunuz ki. Şöyle bir tane pamuk aldım Gratis'ten. Şöyle siyah set almıştım. Tatile gideceğim yazın diye. Bazı ürünlerin ambalajları fazla büyük olduğu için çok fazla yer kaplıyor. O yüzden bunların içerisine koyarım diye böyle bir seyahat seti aldım. Daha sonrasında indirimli olduğu için daha önce bir kere kullandım. Yani fena değil ama çok mükemmel de değil bence. Biraz fazla şişirilmiş bir ürün olduğunu düşünüyorum ama indirimde görmüşken tekrardan almak istedim. Onun dışında şöyle Garnier'ın C vitamini maskesini aldım. Bunu çok çok seviyorum gerçekten.
Hazır yaz geliyorken indirimde bu Eda Taşpınar'ın bronzlaştırıcı yağını görmüştüm. Bundan da aldım bir tane. Ve son 2 tane kaldı. Bir tane şöyle cam törpü aldım. Bir tane de Beaulis'in şu eyelinerını aldım. Şu anda kirpiklerim yok. Ben ipek kirpik yapıyorum çok uzun zamandır. Artık vlog bitireceğim arkadaşlar. Ama bir sonraki vlogda şeyleri göstermek istiyorum. Yapmak istiyorum daha doğrusu, bu aşırı derecede saçı parlatan, gerçekten cila gibi parlatan bir kür buldum. Bir kür öğrendim. Onu birlikte uygularız isterseniz. Birkaç tane daha bu anti-aging evde yapabileceğiniz mükemmel kürler var. Onları da göstereceğim sizlere. Muhtemelen bir sonraki vlogda onları da paylaşırım. Onları da sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Çünkü gerçekten çok çok güzel kürler. Ben çok memnun kaldığım için sizlerle de paylaşmak istedim. Belki ihtiyacı olanlar vardır. Gerçekten faydasını göreceksiniz. Artık videoyu kapatayım. Aslında yarın da devam edecektim ama çok uzun bir vlog olup sıkmasını istemiyorum. Onu da bir sonraki vloga bırakalım. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.